Dan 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 dan. Arkadaşlar bugün size öyle bir videoyla geldim ki var ya, o videodan sonra mahvolacak AliNecati ya da babası. Bugün benim fikrim.
Ne ya?
Bu elimde gördüğünüz şişe.
Tamam.
Çok kolay. AliNecati bu şişeyle hani babanla böyle dik atmaca oynuyorsunuz biliyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
Evet biliyorum.
O oyunu oynayacaksınız ama oyunda kaybedene bu defa öyle para ödülü yok, çikolata ödülü cezası değil.
Ha. Ne?
Oyunu kaybedenin saçları gider.
Nasıl ya?
Bayağı kel. Bu defa kel bak söyleyeyim.
Tamam da.
Kel olacak.
Ya diyelim ki ben kaybettim. Kim kesecek saçımı? Bu çocuk mu?
Hayır, ben keseceğim Ali ile beraber.
Nasıl ya? Öyle şey olur mu?
Evet, artık sonuca katlanacaksın. Ali kaybederse sen keseceksin. Sen kaybedersen Ali kesecek.
Ya tamam da ben onun saçını yine şekilli kesebiliyorum.
Olsun.
Benimkini nasıl yapar ya?
Olsun.
Koyun gibi kırpar ya.
İddia işte. Ali bence bu iddia yapalım mı? Ali'ye soralım. Yapalım dedi.
Yapalım mı? Nasıl yapıyoruz ya? Ya hayır, ben kabul etmem.
Evet. Ali Necati çünkü şişe oyununda çok iyi arkadaşlar. Geçen şortta da gördünüz. 3 attığından ikisi geliyor. Babamız daha kötü.
Ne olacak? Kel mi olacağım? Şu saç gider mi ya?
İddia. İddiaya var mısın?
Tamam.
AliNecati var. İddiaya var mısın bebeğim?
Tamam varım ya.
Haydi bakalım yakala şişeyi.
Hadi bakalım.
Ama ben yapamam bugün.
Gel bakalım.
Haydi bakalım gel yapalım bir de görelim. Haydi AliNecati sen atarsın.
Atıyor.
AliNecati babanınki gelmedi.
Gelmedi.
At oğlum at da.
Ya sen de böyle hava yapıyorsun.
Tamam.
Keselim babanın saçlarını.
Yanlış yaptım. Sen at bakayım.
Hadi.
Olmadı.
Vay Ali yaklaşıyordun.
Olmadı. Al, olmadı.
Olmadı. Hadi Ali, hadi Ali babanın saçlarını keselim.
Oo, olmadı, kurtuldum.
Çok yaklaştı.
Ah be.
Atarsın oğlum. Hadi oğlum.
Ah be.
Hadi oğlum. Nasıl rahatsan öyle at Aliş.
Ah be. O geliyor. <laughs> Allah korudu valla.
Aa! Ali şu babanın şu saçları gitsin ya.
Ah be.
Kel yapalım onu hadi.
Ah be. Aa, olmadı be. Olmadı.
Olmadı. Hadi Ali.
Sende sıra.
Hadi Ali'm. Hadi Ali'm. Haydi Ali'm.
Aa, bu ne ya?
<laughs> Demiştim sana. Oğlum çak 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 çak.
Hareketlere bak ya.
Babanın saçlarını keseceğiz. Ben gelirken kimin saçı giderse gitsin dedi.
Ya bu nedir ya?
Yanımda havlumuzu, tıraş makinasını, makası, tarağı getirdim.
Ya aşkım kesemez ya.
Ali, babanı oturtturalım şu berber koltuğuna. Babası, saçlar ıslansın.
Tamam oturacağım. Dur önce ben ıslatayım.
Evet, saçlar ıslansın. Ali keseceksin.
Aşkım ya. Ya şu saça bak, bu saç böyle araya gider ya.
İddia dedin ama. Araya gidecek zaten arkadaşlar.
Şuna bak ya.
Babamızı kel yapacağız.
Daha önce
Babamızı kel yapacağız.
ben kel yapıyordum.
Seni kel yapmadık abi. Biz seni ne yaptık?
Ama kestin.
Ben güzel tıraş ettim.
Ama biz demiştik başında değil mi Ali? Kaybeden Kel olur diye. Haydi oğlum babanı oturtturalım. Ay İbom, o saçlar gidecek. Ben keseceğim.
Arkadaşlar şu saçlara bakın ya, bu kadar
Şimdi o saçları...
Ben keseceğim.
uzamış ya.
Tamam sen keseceksin. Aliş. Aliş böyle makası vur, tamam mı? Saçlar ıslandı mı?
Islandı.
Arkadaşlar demiştim ama bugünkü video çok iddialı bir video.
Baba. Baba tıraş makinesi de var.
Evet, onunla da kel yapacağız kestikten sonra. Makineye vuracağız Ali. Çarrrr diye.
Oo, ne oldu ya?
Evet, gelsin makaslar gelsin.
Ya yok böyle bir şey ya.
O saçlar.
Bari şöyle bir önüme alayım tarayalım ya.
<laughs> Hadi bakalım Ali gel bir.
Aliş dur <laughs> bir dakika dur.
<laughs>
Önce bir tarayalım. Tarağı versene aşkım, tarayayım.
Tarağı vereyim. Ali gel gel, önden keseceğiz böyle arkadan değil.
Önden keseceğim.
Önden keselim.
Neden?
Çünkü daha rahat keseriz. Öyle kesemeyiz. Ali al makası eline, bekle. Babanın bakma sen. Hadi veda et saçlarına.
Devam edeceğim.
İddia demiştik. Öyle kolay olur mu iddia? İddiaya girdiniz, kaybettin. Ben ama biliyordum Ali Necati'nin atacağını. Çünkü Ali Necati bu şişe atma konusunda çok yetenekli. Arkadaşlar Ali Necati lap diye kesti bile ortasından.
Ya öyle olmaz ya.
Açıyorum.
Ortasından kesti.
Dur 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 dur. Oradan değil.
Dur dur dur. <laughs>
Dur, Aliş dur.
Ay gidiyor saçlar.
Aa bir şey değil mi?
Kesti ya. Kesecek işte.
Bu ne aşkım ya?
Saçını kesti. Şurasını. Ali kesmeye başlamışsın ortadan hem de. Haydi bakalım ikinci makas.
Gel. Şuradan kes.
Ortasından bak, aşağıdan başla kesmeye.
Aşağıdan aşağıdan. Şuradan. Buradan.
Dur.
Heh. Oradan değil baba, buradan.
Bak şurayı keseceksin ha. Hadi Ali Necati kes. Ay İbo gitti. İkinci yarısı gitti.
Tamam gel.
Arkadaşlar şimdi siz başladık görün ama. Kelleşecek.
Buradan.
Alttan.
Alttan.
Ali kesiyor, Ali kesiyor, Ben keseyim mi biraz?
Dur ben sana şey yapayım. Heh.
Ali biraz ben keseyim. O zevki ben de yaşayayım. Şimdi ben bakın nereden atacağım makası.
Heh.
Bakın şimdi ben nerede? Atayım mı Ali bir makas?
Araba.
Sen mi keseceksin? Baban seninkini kesmişti değil mi?
Dur öyle değil dur.
Nereden, nereden, nereden? Eninde sonunda hepsini götüreceğiz. Bak şimdi göreceksin. Ay kel edeceğiz babayı. Aşağıdan başlıyoruz. Yukarılara doğru. Ay, ay, ay makas atışına bakın. Makas atışına bakın. Ay, ay, ay. Kesti. Evet arkadaşlar şu saçlara bakın.
Dur, taraya taraya gidelim.
Saçlar gidiyor. Taraya taraya diyor ama sonunda hepsi gidecek.
Hepsi gitmeyecek.
Ali ver o makası bir kere de ben atayım ya şu ortasından. Ver. Öyle kesilir mi ya uçlardan uçlardan? Ben şimdi onu bak nereden keseceğim. Bak şimdi. Geliyorum.
Heh.
Geliyorum.
Ucu ucu aşkım.
Geliyorum. Ucu ucu diyor ya.
<laughs>
Uç mu? Heh.
Kestin mi?
Bak. Heh.
He.
Kestim. Sonunda makas attım ona. Ali al sen devam et. Al sen devam et.
Dur aşkım.
Arkadaşlar şimdi bu videoda AliNecati ile İbrahim'e sordum. İddiaya dedim var mısınız? İkisi de varız dediler. Sonucuna katlanacaklar. O saçların hepsini
Kesiyorum.
Ha.
götürecek şimdi Ali. Hepsini. Kes oğlum.
Tamam.
Kes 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 kes.
Yukarı doğru gideceğiz.
Evet yukarılara doğru gideceğiz. O da var ya. <laughs>
Ay elim, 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 elim.
Ay elini kestim babanın. Makina nerede? Makina nerede? O makinayı bana verin. Böyle kıttık kıttık olmaz. Şu makinayla AliNecati. Başlıyorum. Ali Necati.
Aşkım ne makinası kurban olayım ya.
Makinayla buradan <laughs> buradan geliyorum.
Allah be.
Evet, o kadarcık mı?
Yok canım keseceğiz de tamam da.
Daha kel olacaktın. Ben diyorum şu makinayla direkt yapalım.
Kel mi?
Şu vız diye al Aliş.
Gel yap hadi kurtul.
Şu makinayla bız diye yap ya.
Al kes kurtul. Al bızık diye yap.
Anne aç aç aç.
Koş.
Aç.
Koş. Açık o gider. Koş.
Aç al kes.
Makinayla vur annem. Oh! Aa, gidiyor, gidiyor. Barış Manço gibi oldu baban. <laughs>
Islata ıslata gidelim bari de. Bak ya.
Makinayı sen makinayla yapamıyorsun, çalıştıramıyorsun. O makinayla ben girişeceğim makinayla.
Aşkım ne makinası ya şu saçın. Haline bak hayır ya.
Gel buraya.
Ya dur dur.
Gel.
Ne dur ya?
Gel buraya.
<laughs> Durun düzelteyim.
Sen Ali'yi kesmiştin. Gel buraya.
Hayır.
Gel, gel buraya.
Hayır.
Ali yakala babanı. Ali yakala babanı.
Aşkım şu saçlarımı düzelteyim lütfen.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Gel buraya. <laughs>
Hayır.
Ama sen dedin iddiaya varım diye.
Tamam varım kestik işte.
Şimdi cırlazlık yapıyorsun. Hayır.
Aşkım hayır ya.
Kel yapacağız seni.
Bak keseceğim ben şunu.
Ya oğlum mahvettin zaten ya.
Ben şu makası.
<laughs>
Dur düzelteyim.
Babanın saçları gidiyor bak. Bak gidiyor saçlar. Kel oluyor. AliNecati.
Efendim.
Bak yerlere. Makas elime geçti. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım.
Kes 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 hepsini kes.
Ne yapacağım?
Kes kes kes.
Gidiyor.
Kes.
Gidiyor.
Kes kes kes.
Ay.
Oh.
Kısaltıyorum bayağı.
Battı balık yan gider.
Ay saçlar gidiyor.
Etsen ya.
AliNecati saçlar gidiyor babanın valla. Seninki gibi de değil. Çoğu gitti.
Bayağı gitti değil mi?
Aa, kestim. Arkadaşlar birazdan daha çok keseceğim. Bekleyin. Benim gönlüm el vermedi. Bakar mısınız? Bir kalksana İbo.
Hı?
Bir kalk.
Bir sürü saçımı kestiniz ya.
Ay. Çok kesmişiz. Tamam yeter hadi bu. Arkadaşlar gönlüm el vermedi.
Ben hala düzeltiyorum.
Bu kadar. Bakın her yer saç.
Şuna bak ya.
İddiayı kaybettiği için. Hele şu ilk attığı makas.
O var ya çok kötü.
Kökten attığın makas.
Aradan kesmişsiniz.
Evet. Aldık bunları. Şimdi yeter babası. Tamam hadi seni azat ediyorum.
Yeter mi?
Yeter bu kadar.
Abi mahvettiniz ki daha.
Bayağı kestik.
Yetsen olur, yetmesen olur.
Ay Ali gitti babanın saçları.
O olsun.
Evet oh olsun. Sen Ali'yi kesmiştin. Oh olsun.
Sana o olsun, görürsün.
Arkadaşlar şimdi biz acımızı yaşayacağız. Kapatıyoruz.
Tabii ya, yas tutacağız.
Evet yaz yaz. Bir dahaki videomuzda
Bir dahaki videoda kel olurum artık.
görüşmek üzere. Hadi acıdım sana, acıdım. Bak her yer saç. Ay Ali Necati yeter mi?
Allah'ım ya. Yeter mi Aliş?
Yeter.
Bence de yeter değil mi? Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, bizimle kalın.